Arkadaşlar herkese merhaba, ben Rüzgar. Bugün Huzur Adası'na yemek dükkanı yaptım. Bakın. Yemek dükkanımız bir hamburger. Burada içini göstereyim hatta. İçinde ocağımız, buzdolabımız. Böyle yaptım. Burada da oturaklarımız. Buradan oturuyoruz. Böyle yemek yiyoruz. Yam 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 diye. Bu kadar. Ben niye ters dön? Neyse. Orasını karıştırmayalım işte öyle.
Peki Seyfi Bey, siz niye demediniz Meriç'e? Hayrola hemşerim bu saat?
Böyle yaptık.
Çünkü orası hep sizin
Hatta bu taraf azıcık
Direkt ben bak bir saniye.
şey de olsun çünkü ters oturuyor.
Direkt ben
Bu ne oğlum?
Konuşuyor gibi gitti.
Tamam neyse şunu yapalım.
Arıyor gibi yaptı. Ben de Ertesi gün dönmedi. Bir saat sonra döndü. Tarık durum böyle böyle dedi. Ya kocasına söyle ya bu çocuğu
Dur şuradan alalım.
Neden fotoğraf çekmiş? Bir
Bakın.
Fotoğraf çekecek adam da benim niye
Bundan, bundan, bundan.
Sürekli bakıyor ya.
Hamburgerlerin rengi. Köfte ekmek, köfte ekmek, köfte ekmek dükkanı. Bunlar ekmek dükkanıydı. Köfte ekmek, köfte ekmek dükkanı fiyat 35 aldın köfte ekmek, hamburger de var. Fiyat 35 aldın, en ucuz.
Gözü de sendeyse belki ben bunu kocasına o zaman
En ucuz var, ne zam var, pahalı var.
söyleyince olmanın bir anlamı yok. O dönemde
Fiyat hep 35 aldın. Hep 35 aldınız.
o dönem. Şimdi sana sormuşlardır.
Zam yok, hiçbir şey yok arkadaşlar.
Komşu Seyfi de arabasını bizim
Dükkanımızda çok güzel.
Benim kocama bir şey yapmış
Böyle böyle yapalım. Yapalım.
Söylemem ve demem
Böyle. He, bu kadar olmaz.
alakası yok ki.
Tamam oldu. Yaptık.
O sırada bunu söylemen
Yaptık. Ya niye ters?
Yani hayatın akışına göre çünkü bu adamın gözü
Ya ters oturuyor. Ben bunu döveceğim.
Bir de yani bu madem bu adamın gözü senin üzerinde sen de orada istemiyorsun şeyi.
Niye ters oturur ki bir
Ondan sonra sevgicim sen arabanı şuraya çekiver dersin.
Tövbe estağfurullah, bak buraya katınca.
Arkadaşım bak şimdi
Ya şimdi hele lan bak buraya oturunca.
nereden öğrendiğinizi ben de şunu anlamıyorum.
Ya tövbe tövbe.
Söylemiyoruz. Birinin önüne birisi park ederse arkadaşım çek buradan diyor.
Neyse.